Sonuncusunu açıyorum. Bu da bok çıktı. EDS oynamayın arkadaşlar. Evet, bu videodan çözmemiz gereken konu bu. Ben yine dayanamayacağım. Şu sonuncusunu açacağım. Tamam, açmamamız gerekiyormuş. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasin Özdemir. Bu WolfTeam videomuzda sizlerle beraber EDS oynayacağız. 75.000 KP'lik. İlk içeriğinde 20 tane sanıyorum destansı kasa, yani yeşil kasa koyacaklarını düşünmüyorum. 20 tane destansı kasa. İkinci içeriğinde 3 günlük elektrik pençesi. Üçüncü içeriğinde de 3 günlük M4A1 Katre'yi Matem silahı görünüyor. Diğerleri zaten işe yaramaz. 10 tane açsak 750.000 yapar. 750, 27,5. 20 tane açmayı düşünüyorum. Evet, bakalım şu ilk üçünden çıkarabilecek miyiz? 20 tane açacağız bakalım. Ve başlayalım. Birincisi kırıldı. İkincisini açtık. Dur. Dur bakalım. İkincisi gelmedi. Üçüncüsüne bakalım. Bu da kırıldı. 4 de kırıldı. 5 bıçak geldi. 6 da kırıldı. 7 de kırıldı. 8'i Ali verdi. 9.'yu deniyoruz. 10.'yu deniyoruz. 10. da kırıldı. 11.'yi açıyoruz. 12.'yi açıyoruz. 11 de kırıldı. 12'yi açıyoruz. O da kırıldı. 13'ü açıyoruz. 14'ü açalım. 15'i açıyoruz. Umudum bayağı bir düştü. 16.'yı açıyoruz. Hadi be. 17. 17 de kırıldı.
18 gelmedi. 19 ve sonuncusu. Sonuncusu da kırıldı. Evet, 1,5 milyon KP'miz çöpe gitti. Hadi bir 10 tane daha açalım madem ya. 21.'yi açıyoruz. 22. 30'da bırakacağım ama. 23. 23 kırıldı. 24. 24 de kırıldı. 25. Ya böyle bir saçmalık olamaz. 26. 27. Ya yok artık ya. Ebe'nin sanırım bu 31. oldu. Ya dalga geçiyorsun herhalde. 1 milyon kalana kadar basacağım. Abi böyle bir saçmalık olamaz ya. Sonuncusunu açıyorum. Bu da bok çıktı. EDS oynamayın arkadaşlar. Evet, bu videodan çözmemiz gereken konu bu. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ben yine dayanamayacağım. Şu sonuncusunu açacağım. Tamam, açmamamız gerekiyormuş.